Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi ilk yapmam gereken bu bir dünyayı oynamak. Hangi dünyayı oynayalım? Yeni dünya yaratacağım. Dur, varsayılan olacak herhalde bu. Evet, sonra açık. Tamam, yeni dünya değil dünyamızın adı. Ne olsun? Şey olsun ya. Buldum. Mini Minecraft olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi çok saçma dünyamızın adı biliyorum ama bilerek böyle yaptım. Yoksa böyle yapmazdım. Şu ve siyah klavyelere dokunmak istemiyorum. Neden? Çünkü o zaman elim gözükür. Yani videoyu mahvetmek istemiyorum. Bilgisayarım birkaç yeri gözükmeyebilir. O yüzden beyaz klavye ile oynuyorum. Ay. Oyun azıcık kastı. Hemen şunu bir oduna çevirelim. Odun olursa. Yani ne şey yapıyorum. Görünmediği için oyun çok kasıyor. Nereye baktığımı anlayamıyorum arkadaşlar. Bir de boşunu geçti ama bu kasma yüzünden, yoksa bir şey olmazdı. Neyse. Şöyle kıralım. Çok güzel görünmüyor. Ben de ekran ara sıra bakıyorum. Ara sıra duruyor. Çünkü bayağı bir şey yayınladım. Bayağı bir video yayınlamadım da azıcık bir video yayınladım o sıra. Şöyle ilk yapmam gereken bir kılıç. Sonra balta ve kazma. Ama ilk önce kazmayı yapalım. Çubuk. Şimdi de balta. Niye olmuyor dedim. Çünkü bu çubuklar eksik, tamam. Şimdi azıcık odun kasayım. Sonra taştan balta yaparım. Öyle gideriz ya. Bu bölüme elmas bulamayız değil mi? Bulamayız. Neyse şöyle gidelim. Odunu kaybettik. Her seferindeki gibi. Video çekmediğim zamanlar bile şeyi kaybediyorum. Bir an korktum. Şunu şöyle. Tamam. Neyse. Şöyle bir ne yapalım? Buradan ne yapabiliyoruz? Tablo yapabiliyor muyuz? Yün hemen buluruz. Zaten koyunlar var herhalde yakınımızda. Ağaç.
Bir şapşal ineğimiz var. Hemen şapşal ineği keselim. Her yer inek dolu. Zaten koyun moyun yok. Herhalde oyunda koyun silindi, bilmiyorum. Silmedi de öyle bilerek dedim. Çünkü yok. Görünmüyor etrafta. Neyse şöyle bir kıralım.
Bitti mi video?
Neyse şöyle bir yapalım azıcık. Umarım kapanmaz. Kapanmaz dediğimde kapanırsa çıldırırım. Video yayınlanmaz belki.
Sen şimdi videonu sonra çeksen.
Dur o zaman. Arkadaşlar anneannem bir şey izleyecek. O yüzden görüşürüz. Bay bay.